seksen altıncı metindeyim. Manchester. Manchester şehri yer almaktadır ya da bulunmaktadır. Kalbinde dev bir e, endüstri bölgesinin, Lancashire'ın dev bir endüstri bölgesinin kalbinde yer almaktadır. Yüzyıllardır bu iç şehir olmuştur, merkezi olmuştur pamuk ticaretinin. Elbette ki pamuk, şurayı başta okuyorum. Elbette ki pamuk e, Lancashire'de yetişmiyor fakat e, o e, haline getiriliyor, e, kumaş haline getiriliyor orada ve e, biten e, malzemeler ihraç ediliyor bütün dünyaya. Manchester'ın her yerinde vardır. E, daha küçük e, kasabalar vardır. Dığı geliştiği, pamuk e, sanayisinin geliştiği ve dığı e, üretildiği, sabun, kimyasallar, boyalar, kauçuk ürünler ve kağıt ürünlerin üretildiği daha küçük kasabalar vardır. Manchester artık sadece sadece e, her türlü makine üretimiyle değil, aynı zamanda olarak da olarak da e, büyük bir ticaret merkezi olarak da İngiltere'nin Londra'dan sonra e, ikinci büyük bir ticaret merkezi olarak da ünlüdür. Her zaman böyle değildi. E kadar inşasına kadar Manchester Gemi Kanalı'nın inşasına kadar e, pamuk ürünleri e, nakledilmesi gerekiyordu. Pamuk ürünlerin nakledilmesi gerekiyordu. Had to zorunluluk. Be transported burası edilgen. Edilgen. Bakın şurada da edilgen yapılar vardı. Is, is made into, e, is situated. E, başka nerede var?
Şurası are manufactured. Bunlar da edilgen yapılar arkadaşlar. Ee, şuradan baştan alayım. E kadar Manchester gemi kanalının inşasına kadar pamuk ürünlerin e, nakledilmesi gerekiyordu Liverpool'a. E, otuz milden fazla uzaklıktaki Liverpool'a ve orada e, yüklenmesi gerekiyordu. Bakın had to buraya da bağlandı. Yüklenmesi gerekiyordu e, yük gemilerine. Enan hangi yük gemileri? Taşıyan, onları bütün dünyaya taşıyan yük gemilerine yüklenmesi gerekiyordu. Doğal olarak bu arttırdı maliyetini, ürünlerin maliyetini arttırdı ve azalttı karlarını. E, Manchester ticaretinin karını arttı, azalttı. Niçin e, bu artık gerekli değil? Bakın no longer cümleyi olumsuz yaptı. Niçin artık gerekli değil? Dığı için bu e, meşhur kanal uzandığı için şu go away e, Liverpool'dan Manchester'a kadar uzandığı için e, mesafeyi otuz beş millik bir mesafeyi uzaklığı uz, e, uzandığı için e, neymiş? Gerekli değilmiş. O geniştir ve derindir. Yeteri kadar geniştir ve derindir. Taşımak için büyük gemileri kolaylıkla ve güvenli bir şekilde. E, o e, dönüştürdü Manchester'ı bir iç şehirden Britanya'nın en büyük limanlarından biri haline dönüştürdü. Dev rıhtımlar ve depolar, e, mağazalar ve fabrikalar türedi, çoğaldı ya da ortaya çıktı boyunca, e, onun kıyıları boyunca, bu kelime de kıyı demek. E, ve günün ve gecenin her saati, şurada nokta yok arkadaşlar, Day'den sonra burada nokta çıkmış. Günün ve gecenin her saati büyük gemiler, bütün dünyadan gelen büyük gemiler e, limanda yük yüklüyor ve boşaltıyor. E, gemi kanalı açıldı. Bakın burası da was opened. Bu da edilgen. Trafiğe açıldı bir, Şubat, bir Ocak bin sekiz yüz doksan dörtte. Odur, e, çok iyi bir örneğidir. Mühendislik becerisinin ve e, azminin ya da sabrının çok iyi bir örneğidir. Beş demir yolu hattı geçiyordu. E, seçilen, kanal için seçilen yoldan beş demir yolu hattı geçiyordu ve köprüler e, gerekiyordu. İnşa edilmesi gerekiyordu. Burası da yine bakın edilgen, be built pasif. Onlar için köprüler inşa edilmesi gerekiyordu. Nehirler ve e, akarsular ayrıca e, yolu ayrıca kapattı. Nehirler ve akarsular da ayrıca yolu kapattı. Stand'in ikinci hali. Onlar e, pardon şurası izin verilemezdi onlara. Burası da yine pasif. İzin verilemezdi. Ne için? E, akması için, kanalın içine akması için izin verilemezdi. Dığı için o e, bozduğu için ya da müdahale ettiği için e, suyun seviyesine müdahale ettiği için ya da suyun seviyesini bozduğu için. Bunlar e, sadece birkaçıydı problemlerin, sorunların, e, mühendislerin e, çözmesi gereken e, sorunların birkaçıydı. Ancak sonunda e, iş bitirildi ya da çalışma tamamlandı diyebiliriz. Burası da bakın pasif. bir Ocak bin sekiz yüz doksan dörtte yetmiş bir gemi açıldı, ilk kez açıldı e, ağzından, nehrinin ağzından, Mersey Nehri'nin ağzından ilk kez açıldı. Neredeki? Liverpool'da yer alan Mersey Nehri'nin ağzından ilk kez açıldı. Nereye? Manchester şehrine doğru. E, aynı yılın, aynı yılın yirmi bir Mayıs'ında Kraliçe Victoria kendisi açıldı. Bu harika su yolunda gerçekleştirmek için resmi açılış törenini. seksen altıncı metnimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.